Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla daha karşınızdayız. Bugün yine Brawl Stars oynayacağız. Hadi. Girme. Heh. Bu arada arkadaşlar Bay Kral ya Bay Kral'ın kanalına da abone olabilirsiniz. Korku Time kanalın adı. Güzel yani, bu gerçek hesabı değil. Buna arkadaşı hediye etmiş. Onun gerçek hesabı kulüpte. Nerede? Ha, Erdem 123 Kılay. Ama kral. Onun gerçek hesabı bu. Yani daha önceki hesabı da gitmiş mi çalmış mı artık ne oldu tam bilmiyorum. Hadi maça girelim. Ben Emzi 15 yapmaya çalışacağım ya, 15 rank. Ama bir türlü yapamıyorum. Videoda diyeceğim. <laughs> Biraz yavaş yazıyorum. Normalde böyle yazmam da. Ne bileyim, sabah kalktım. Sabahın seherinde size video çekiyorum yani, düşünün. Ama ya bu çocuk Tarayla iyi oynayamıyor ki. Ben de Emz'le iyi oynayamıyorum fazla ama şunu bir 15 rütbe yapmaya çalışacağım Emz'i. Hadi şu kasayı bir hemen kestim. Oh, kaçtım. Anam, oha. Oha, 1600 1600 vurdular ikisi de. Oh. Onun havasını alacağım arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Öcümü alacağım. Ama ölmezsem tabii. Ay, kaç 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 kaç. Abi çok zor. Lan lan lan, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Kaç kaç kaç. Oh. Oh, son anda kurtulduk. Oo Leon baba. Woohoo.
Lan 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 lan, yapma yapma. Crow'un ultisi var. Sıkıntı Crow. Crow sıkıntı. Aa, Crow öldü. Ya joystick kayıyor ya. Gıcık gidiyorum ona. Aha. Gördüm seni Dynamike. <laughs> Geber. Ananı avradını. Oğlum ne yapmışız lan, haberim yok. Ya ay senin ama var ya. Gıcık gidiyorum. En sevmediğim hero'lardan biri bu oyunda Poco, diğeri ise Brock. Poco tam öldüreceğini can dolduruyor. Brock ise ya aksesuarla geliyor ya da çok fazla vuruyor abi. Abi sen bunu oynama ya. Açalım şunu. Abi sen bu karakteri oynama oynama. Sen Pam oyna bak, hem Pam'e şey yap sen 20 rütbe yap. İlla Tara oynayacaksın ya. Neyse. Hadi bakalım keselim keselim keselim. Şöyle vurabiliyor muyum ki? Aa, vurabiliyorum. Lan yükü niye almıyor bak şöyle. İşte be, hemen yük almadan kaçıyor. Oo. Ben sana dedim değil mi Pam al diye? Ben sana dedim değil mi Pam al diye? Ben sana... Ama orada arkadaşlar arada kaldım ya. Arada kaldım ya. <laughs> Alacağım. Ha bunu al. Allah Allah, sonunda bir adam akıllı bir karakter almayı becerdi. Ben de şunu olmuş yaparken öleceğim herhalde ya. Gel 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 küçük küçük. Gel küçük küçük. <laughs> Ölme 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 ölme, ben geleyim ölme, ben geleyim ölme. Çık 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 çık.
Hadi bakayım. Solo Türk'üz oğlum biz. Ha, kim zannediyorsun lan bizi? Ha, kim zannediyorsun oğlum? Ölmeyeyim de şimdi. Oh, Dynamike bizim yerimizi öldürdü. Şurada adam var. Ah işte bundan korkuyordum. Tam da bundan korkuyordum. Arka arkaya durmamamız lazım. Oh, Brock Piper'ı öldürmüş. Aman Penny'yi. Abi Brock salak lan. Alırız lan, hadi lan. Yürü aslanım. Yetişemez ki yine buraya salak. Oha. Bir de öldü. Çok iyi. Abi sen Piper'la yargıda atıyorsun. Sen niye hiç Piper olmadın? Do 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 do. Olmadı. Olmadı. Şu 8 bite gıcık gidiyorum ya. Çok fazla vuruyor abi. Bir vurdu. Sonunda Allah'ıma şükür. Allah'ıma şükür. Şunu 15 rank yaptık. 15 rütbe yaptık sonunda ya. Sonunda ya. Hemen git. Nerede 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 nerede? 8 bitimizi biz hemen alalım. Ready, ready, ready. Güzel oynuyoruz. Açıklama kısmına arkadaşımızın kanalını bırakacağım. Oradan gidip abone olabilirsiniz. Ama bana abone olmayıp da ona abone olursanız arkadaşlar çok kırılırım. Çok kırılırım. Lan çok yavaş gidiyorsun. Ya 12 12. Oo, burada bir tane 8 bit var. 8 bit kardeşim, öleceksin biliyorsun değil mi? Lan lan. İbneye bak, koya bizi solo Türk'ü öldürecek. Sen kimsin de solo Türk'ü öldürüyorsun kardeş? Ama bu da çok yavaş. Ya hay senin. Öldü. En azından öldü. Ölmedin değil mi? Abi nasıl ölürsün ya?
Yok abi yok. Seninle bir şey oynayalım. Taş topu. Ben ona da hesap hediye gelmiş. Ben de dedim doğum günümde hediye eder misin dedim. Otomatikman tabi ne diyecek, olmaz dedi. Enga. Ben o hesabı Crow için istiyorum ya. Crow bayılıyorum arkadaşlar. En çok istediğim karakter şu dünyadaki bu oyunda. Ya hay senin helal lan bro. Gıcık gidiyorum bro ya. Çok fazla vuruyor abi. Salak boş boş ulti attı ha. Lan gel lan buraya. Gel lan. Gel lan gel lan. Ana. Çocuk öldü ya la. Çocuk öldü ya. Ne de iyi çocuktu. Ulan var ya ne de yavaş ya. 8 biti az hızlandırsalar var ya efsane olur. Lan lan lan. Erdem mal gibi aman oynamadı ya. 8 bite de gıcık gidiyorum ha. Çok yavaş abi. Helal lan.
Çekil çekil sen bir git. Türk gibi de Yücel Turladı ağır işini kendisi yapma uğraşıyor. Anaç yaşama uğraşıyor. Bir beraber dersek
Lan lan ölüyorum ölüyorum.
iki halımız kaldı
Ya hay senin var ya.
Onun dedim yavrum Sefer'deyiz, iş yok, güç yok.
İki takımda da Brock var. İki takımda da Mortis var. Bir fark ben 8 bitim orada şey var. Nito. Oha Nito 10 seviye olmuş lan.
Yaparız vakit geçer. Bak yarın Abdullah dedi.
Karşıdaki Mortis 6 seviye. Karşıdaki 7 seviye. Oha. Çok zor zaten. Neyse 8 bit oynamayalım. Neyse arkadaşlar bu videonun da daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.